Selam arkadaşlar. Bugün günlerden on sekiz Haziran Çarşamba. Sinop liman içinde akşam suyunda keyifli bir av yaptım. İki balık kıyılatmak nasip oldu. Ee, bir tane büyük bir balık kaçırdım. Kayın altına girdi. Karamürsele sürttürünce maalesef koparttı. Daha sonrasında bir balık daha kaçırdım. Kaçanıyla yakalananıyla e, keyifli bir av oldu. Darısı sizlerin de başına inşallah. Yem olarak Berkley turuncu hamur ve e, turuncu havyar kullandım. İkisini kombine yaparak. Dip takımı kullanıyorum. Kullandığım takım bilgisi şunlar. Kamışım Okuma Helios S X on beş kırk beş gram atarlı, iki yetmiş dört santim boyunda. Makinem ok-, Okuma Epixor kırklık. İpim Daiwa J bir sıfır on altı milimetre. Kullandığım lider Daiwa Tournament sıfır otuz altı milimetre. Clips'in B K K Snap sıfır numara. Takım olarak da Clips'ten sonra, e, bir kulaç Seguar sıfır yirmi sekiz buçuk milimetre misineden beden yapıp beş gram kurşun kullandım. Önüne arkasına stoper koyuyorum. Derinliği ayarlayabilmek için. Ucunda da Hayabusa bir numara dövme çelik kanca var. Keyifli bir av oldu. Darısı sizlerin de başına inşallah. Ufuk Mutaf YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoların devamlı için takipte kalın diyorum. Balıkların görüntüleri, e, yakalanma görüntüleri bu konuşmanın ardından sizleri bekliyor olacak. İyi seyirler diliyorum. Herkese rast gelsin. Vallahi. Bana vurmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. on sekiz Haziran Çarşamba.
Geliyor.
Geçebilirse gelsin.
Geliyor, geliyor.
Sinop liman içi.
Bize gelsin, bize doğru. Kanka dakikası dakikası.
Somon aldım, güzel bir balık dip takımıyla. Biraz yorulsun diye bekliyorum. Arkadaş da oradan kepçelemek için geliyor. Gitme, gitme, gitme. Kanca da dudağında var ya.
Geldi geldi. Arda acele et abicim. Düşmesen şeyi çekiyor. Tekneyi çekiyor.
Kalamayı sıktım. <laughs> Çekmesin diye.
Nerede kepçe?
Kepçe burada yanımda ya. Kanca dudağında.
Hadi bereketli olsun.
Yavaş abi.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Karıları masayla verdim ama.
He?
Karıları masayla verdim.
Kırdın mı?
Karıları masayla verdim ya.
Eyvallah. Eline sağlık. Sağ olasın kardeşim benim. Tepesine artık o kenara geldi. Yapacak bir şey kalmadı. Şuradan bir alalım. Evet. on sekiz değil mi bugün? Yanlış söylemiyorsun. on sekiz Haziran Çarşamba. Sinop Liman içi. Berkley turuncu hamura vurdu. Turuncu hamur ve turuncu top. Güzel bir balık. Darısı sizlerin de başına inşallah. Herkese rast gelsin. Şuna basayım dur. Gidiyor az gaz. Yeme aldı mı acaba?
İşte ben de onu düşündüm de.
Aha gidiyor. Evet dostlar. on sekiz Haziran Çarşamba dedik. İkinci balığı aldım. Ben size dedim üç tane tutacağım. Yine gitti.
Biraz daha güzel yapabilirsek.
Kop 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 kop. Dur. Dur.
Aman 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 aman. Bize bize. Götür abi.
Hoppa.
İşte bu.
Eyvallah.
İşledi ama.
Evet. O vurdun da yutmuş bunu biliyor musun?
Olabilir.
Hı hı. Vallahi çıkaracağım diyordu şimdi. Neyse şunu bir videosunu çekelim de sonra çıkartırız. Evet, on sekiz Haziran Çarşamba. İkinci balığım. Yine aynı Berkley turuncu hamur. Turuncu havyar. Rastgele. Üstteki kırmızıya bas.
Evet, üçüncü balık arkadaşlar.
üç kilo dedim ama sıradaki. üç olmasın da ikisi var.
Gitme o tarafa gitme. Gitme lan, gitme.
Oo, tehlikeli yer orası.
Çok azdır be. Kapattı.